Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Modlu Survivor'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kanalıma abone olup videoda like atmayı unutmayın. Abone olduktan sonra bildirim zilini aktif etmeyi unutmayın arkadaşlar. Çünkü bildirim zilini aktif ettiğinizde yeni gelecek videolardan anında haberdar olabiliyorsunuz. O yüzden bu özelliği lütfen yapın. Buradan neresiydi? Video modlu Survivor. Açılsın arkadaşlar, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi girdik. Bizim 63 tane Android telefonumuz vardı. Hemen şuradan Weather Clear. Bugünkü bölümde evimizi biraz dizayn edeceğiz. Eşyasını falan koyacağız. Ha, eşyasını koyduk. Bugün cam yapalım. Sonra da biraz madene gideriz arkadaşlar. Devam istiyorsanız like atmayı unutmayın. Yalnız bunlar için bir tane fırın gerekli. En sonunda madenden buluruz. Şöyle tamam. Bunları alalım arkadaşlar. Şimdi bizim bir tane maden bulmamız gerekiyor. Ve ağacı. Bizim yer var mı? Evde de var mı? Bilmem ki. Bir tane eve bakayım. Evrenterimde yok. Evet, balık var. Çiğ somon. Tamamdır. Bunu yanımıza alalım. Başka nelerimiz vardı evimizde? Sandığa bakalım şuradan. Kazma. Bunları alalım hep. Evet, kazma işimize yarar. 36 tane. Neyse, bunu geçelim. Zaten 36 tane. Maden bulabilir.
Madeni nerede bulacağız? Evimizi bu arada kaybetmeyelim. Şöyle yerin dibine girsek iyi olmaz mı? Bilmem. Bilmem. Nereden bulacağız biz bu madeni? Maden ara bitmez. Ne ara acılıyoruz arkadaşlar. Şuna bakın ya. Yalnız güzel bir istek alsak. Neyse alırız acıktığımızda iyice. Bunlar bitince alırız. Şimdi biz maden bulmamız gerekiyor. Şöyle bir alta kazalım bakalım. Altta olabilir mi? Bekleyin şöyle. Evet. Bunlarla taş kazma yaparız. Şimdi taş kazma yapalım. Ama yanımızda şu an şey yok. Evet, burada. Bundan da bir tane yapalım. İki tane şeyimiz oldu. Neydi adı? Kazma. Bizimki buradaydı. Şöyle bir kazalım. Evet, şimdi arkadaşlar taş kazmayla şuraları şöyle kıralım. Bu arada ben bir tane koordinatları açayım. Açılıyor.
Neredeydi oyunda? Şu koordinatları göster. Tamam. O ikinci kata inersek tabi ne oluyor? Ne olduğunu biliyorsunuz. Elmas çıkar. Bilmem elmas çıkar mı bilmem ki. Öyle duymuştum Minecraft'ta. Böyle bir şey var galiba. Kömür mü buldum az önce? Aa, kömür kırıyormuş. Ne güzel kömür kırıyoruz. Tamamdır. Bayağı bindik, şuraya bakın ya. Buralarda elmas çıkabilir mi? Söyleyin. Neyse kil çekelim şuradan. Çünkü bayağı bir bloğumuz yetmez hatta. Oluyor bu arada. Bugünkü bölümde maden yapacağız. Ama maden daha yemiyorum ki. Aslında gitsem olur da kil çekerim artık. Neyse hadi o zaman geçelim. Zaten zombi görsek hemen öldürürüz. Taş kılıcımız var. Tamam, çıkalım. Tamam, aramaya çıkıyoruz. Bakalım bulabiliriz mi? Bulamazsak da böyle de maden yapmıyoruz. Taş kazdık o kadar. Taş kazdık. O kadar yani.
Odun toplayabilirdik ama neyse. Aa, maden mi? Güzel bir yer. Buradan elmas çıkar mı acaba? Hazırlayalım ama burası maden değil. Bir yer, bir yer. Aa, şurada bir yer var. Aa, lav yeri. Ne ya? Baksanıza. Neyse. Buldum buldum buldum, maden buldum, maden maden. Evet arkadaşlar. Bu da çok değişik bir maden. Hadi şurada. Allah, su şişesi bir şey yok, neyse. Aha, burada cevher var. Cevher. Aha. Baksanıza. Uuu, ba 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 ba. Ne güzel yerler var. Bunları kır abi. Şurada da var. Crafting table'ımız yok çünkü ben çekemem çünkü ki çekersem arkadaşlar yarınki bölümde arkadaşlar maden yapmayalım. Kill çekeceğim zaten eve gitmek için. Başka neler var? Şu 12 kata inelim bakayım. Belki bir şeyler buluruz 12. kattan. Aa, burası da var. Aa, burada kömür mömür var. İşte bunları alalım. Bunlarla meşale falan yaparız. Belki bir gün maden de yapabiliriz başka bir gün.
Burada bayağı bir kömür var. Herhalde iyi bir meşale çıkar. Kaç tane çıkar Allah bilir. Bakayım. 21 tane. Biz kil çekelim o zaman. Şuradan kil çekelim. Evet. Meşale yapalım. Sonra da videoyu bitirelim. Evet arkadaşlar, bitti. Sonra fırın yapıyorum. Yani ocak. Bunlar bize çok önemli. Ocağımızı alalım. Kömürleri ne yapacağız? O zaman yarınki bölümde arkadaşlar ne yapalım biliyor musunuz? Yarınki bölümde madene bir daha gideriz. Oradan biraz daha kömür toplayalım. Bu video bu kadardı. Kanalıma abone olup videoyu like atmayı unutmayın. Abone olduktan sonra bildirimleri aktif etmeyi unutmayın arkadaşlar. Çünkü bildirimleri aktif ettiğinizde yeni gelecek videolardan anında haberdar olabiliyorsunuz. Ve bu videoyu paylaşın arkadaşlarınızla. Yorum da yazın. O zaman bay bay.